Selamlar dostlarım. Öncelikle milletimizin başı sağ olsun. Ee, bu acı günde e, borsanın açık olması da, özellikle ilk dönemler açık olması çok garipti. Ama haricinde şu an olduğumuz konumlarla alakalı birkaç bilgi vermek istiyorum. Bundan sonraki dönemde neler olacak? Çünkü e, sonuçta burada da e, herkesin bir yatırımı vesairesi var. E, depremden en azından toparlama aşamasındayken e, birkaç bilgi vermek istiyorum. Ee, öncelikle e, daha önceki dönemlerde paylaşmıştım Instagram'dan ama tekrardan bir paylaşmak istiyorum. Yani bu e, şeyleri toparlamak açısından sizlere birkaç veri göstereceğim. Bunların sağlamalarını da yapacağım ki en azından akıllarda bir soru işareti kalmasın. Şu an endeksimiz beş binin üzerinde. Bu arada endeksimiz beş binin üzerinde olduğu konumlarda olumlu konumdayız. Herhangi bir problemimizin olmadığı konumlardayız. Aşağıya sarktığı durumlarda dört bin beş yüzden bir tepki alımı almıştık. Daha doğrusu ondan sonraki günde tekrardan satış olmuştu ama sonrasında iptale dönmüştü ve dibin dört bin beş yüz olduğunu söylemek mümkün. Burada bazı e, sizlere hisseler göstereceğim. beş tane altı tane hisse göstereceğim. Bu beş hissenin arasından e, sizlerin görmenizi istediğim bazı şeyler var. Direkt hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Bakın burada Hektaş hissemiz var. E, şöyle kameramı e, dursun, bu önemli değil. Burada Hektaş hissemizde bakın burası bir retest konumu. Bu retest konumundan sonrasında sizlere olanları göstermek istiyorum. Bunların resimlerini aldım. WhatsApp grubumda paylaşmıştım. Tekrardan sizlere sadece göstermek istedim. Bu Hektaş'ın daha önceki dönemde iki bin yirmi yirmi bir aralarındaki döneminde e, olmuş olan grafiği. Ondan sonraki döneminde de yaklaşık yüzde altı bin üç yüzlük bir yükselişi var. Burada retest konumunu zaten görüyorsunuz. Retest konumundan sonraki olan e, etapta gerçekleşen veriler bunlar. Hız kesmeden Sasa'ya bakalım. Sasa'nın da retest konumu. Bakın burası bir kanal. Bu kanal bandını e, birçok yayında zaten söylemiştim. Birçok videomda da söylemiştim. Kanal bandını aşan şirketler veya pariteler, grafikler hiç önemli değil. Hangisi olursa olsun. İç kanal bandı kadar gitmesi beklenir yukarı yönlü. Bunların kanal boylarını ölçtüğümüzde zaten üstlerine çok çok çıkmış durumdalar. Bunlar biraz da uzun vadede gidecek e, grafikler ve ona göre de zaten dizaynını yapacağım. Bakın Sasa on üç küsürlerden yüz sekiz liralara çıkıyor. yüzde bin üç yüzlük bir yükseliş var. Yine retest konumunu görüyorsunuz. Kanala bir retest. Retest dediğimiz yerde üst takoz bandına temas etmesi demek. Retest dediğimiz şey şudur dostlar. Retest dediğimiz şey bir geri çekilip orayı böyle bir temas etmesi gerekiyor. Yani şöyle düşünebilirsiniz. Bunu geçtiğimiz dönemlerde anlatmıştım. Hani diyelim ki ya yukarıda bir şey var, bunu almak istiyoruz ama boyumuzu elimizi uzatıyoruz, yetişmiyor. O da, o, o durumda zıplamamız gerekiyor. İlk zıpladığınızda ne yaparsınız? Bir dizlerinizi kırarsınız, aşağı yönlü bir çekilirsiniz, ardından yukarı yönlü zıplarsınız ki daha e, ulaşılabilir konuma geçmek için, zıplamak için. Aynı şekilde grafiklerde de bunlar geçerlidir. Retest dediğimiz şey aşağı doğru bir geri çekilip yukarı yönlü sert zıplayış demektir. Sasa'ya da bakmış olduğumuzda Sasa'nın da yükselişini görüyoruz. Ardından Şişecam var. Bakın Şişecam'ın da yine retest konumu burası. E, çizdiğimiz takoz bandı, kanal aralığı burası. Şişecam'da da yüzde iki yüz altmış altılık bir yükseliş. Tekrar söylüyorum, bu yükselişler uzun vadeli yükselişler. Yani hemen iki ayda olacak yükselişler değil. Onları belirtmek istiyorum. Ardından Türk Hava Yolları. Zaten bu grafikleri birçoğunuz hatırlar. Birçoğunuz e, yayınlarda vardı ve bu yayınlarda defalarca aslında bu hisselerin üzerinde durduk ve bu hisselerden çok ciddi kazançlar elde etmiştik. Türk Hava Yolları'nda da bakın yine kırk sekiz liralarda şurada bir retest konumumuz, daha doğrusu breakout konumumuz var. Ardından Türk Hava Yolları'nın yüzde iki yüzlük bir yükselişi söz konusu. Ardından burada Tüpraş var. Tüpraş'ta da iki yüz elli civarı. iki yüz yirmilerde de biz girmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Ardından da Tüpraş'ın geldiği kısımda yüzde yüz yetmiş sekizlik bir yükseliş söz konusu dostlarım. Burada endeksimize göz attığımız tarafta endeksimizde bakın hemen hemen aynı grafik var. Bu grafiği daha önceki dönemlerde e, YouTube'da hiç paylaşmadım ama Instagram'da paylaşmıştım. Burada da hedef olarak kanalın iç bandını ölçüyoruz dostlarım. Bakın kanalın iç bon, ba, e, boyunu bu şekilde alırsak şayet buraya bıraktığımız konumda, retest konumuna bıraktığımız konumda on üç bin on dört bin T L'ye varan bir hedef görüyoruz. Bu hedef uzun vadeli bir hedef. Yani bu hedef kısa vadede olacak bir hedef değil. Uzun vadeli bir hedefimiz. O yüzden bunu uzun vadede şu an olumlu değerlendiriyoruz. Bu tarz durumlarda, bu tarz kanal kırılımlarında şunları görebiliriz. Retest konumları gelir. Bakın burada zaten retest konumumuz şurası. Bunu da işaretleyeyim. Retest konumumuz dört bin beş yüz T L bandı. Bu retest konumumuzun bir tık altına sarkabilir. Bir tık altına sarktığı konumlarda da yani örnek olacak şöyle bir üç bin sekiz yüz diyelim hani örnek ol-, olması açısından. Burada da aşağı yönlü bir sarkma gerçekleşirse şayet aşağı yönlü sarkmalar genelde stop patlatma operasyonu olarak geçebilir. Yani şu şuna benzer bir hareket görürsek şayet bu stop patlatma operasyonu olabilir. Bu kadar aşağıya sarkacağını çok sanmıyorum. Ee, yani şu kanal, bakın bu üstteki takozu var ya, bunun altına indiği konumlarda burasının da net olarak da dört bin üç yüz diyelim buraya. dört bin üç yüzün altına indiği konumlarda hızlı bir tepki vermesi gerekir. Hızlı tepki vermiyorsa şayet artık kanalın içerisine girmiş olur ve kanal içerisinde olursa da burada beklenti ya buralarda yatay seyretmesidir ya da en aşağıya buraları görmesi Ni işaret eder. Daha önceki dönemlerde böyle bir veri başımıza gelmiş mi? Ona da bakmak istiyorum. Bakın e, yine burada bakın böyle bir zorlamış ama retest konumu vesaire hiçbir şey yok. Aşağı yönlü dediğim aşağı bandı görmüş. Ondan sonra tekrardan yukarı, tekrar aşağı diye kanalda gezmiş. Kanalın dibini görünce de zaten alt alt takoz bandı ve üst takoz bandıdır bu ikisi. Alt takoz bandını gördükten sonra da sert bir yükseliş. Zaten bu dönemlerde de e, işte önümüzdeki dönemlerde de zaten Covid dönemi vesaire bu dönemlerde bunları görmüştü. Ardından da zaten gittiği kısımlar belli. Bundan sonraki tekrar söylüyorum, bu uzun vadeli bir süreç. Kısa vadede hemen e, çatara patara on dört bin T L olacak diye bir kaide yok. Uzun vadede e, hedefimizin bu olduğunu söylüyorum. Bunları destekleyen bazı konumlar var. Bu tekniği destekleyen işte bazı şirketlerin geri alım programları, bedelsiz potansiyelli olan şirketlerin bedelsiz vermeleri, haricinde Bestem ve yatırım fonundan e, gelecek sekiz milyar T L'lik bir para ve haricinde yabancının bazı girişleri olacağını düşünüyorum. Önümüzdeki dönemde şayet mevcut hükümet değişirse. Mevcut hükümet değişse de değişmese de endeksin zaten yukarı yönlü gideceğini düşünüyorum. E, bunu defalarca birçok yayınımda söylemiştim. Tekrardan da yineliyorum. Sebepler çok belli çünkü ucuzuz, enflasyon zaten e, belirli bir seviyede artmış durumda. E, bunları üst üste koyduğumuz noktada şirketlerin gerçekten ciddi karları da var. Bu ciddi karları da üstüne koyduğumuz noktada endeksimizin e, aşağı yönlü bir hareketini beklemiyorum. E, yani bu acı süreç yaşanmış olmasaydı e, çok isterdik. E, yani depremin yirmi ikinci saatinden beri o bölgede Kahramanmaraş, Hatay, e, Elbistan, Malatya bölgelerinde çok bulundum. Yani o tarz durumlar yaşanmasaydı keşke. Borsa keşke deprem olduğu anda direkt kapansaydı. Oradaki insanlar mağdur olmasaydı vesaire. Birçok durum var. Tabii bunları çözecek kişi ben değilim ama üzülen kişi bizler oluyoruz. Bundan sonraki süreçte de endeks ile alakalı yorumum budur. İlerleyen dönemlerde yayınlar yapacağım. Yine videolar atacağım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.